Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün gündemi konuşacağız. Fenerbahçe'miz cephesinde ne oluyor ne bitiyor bunları konuşacağız. Hali hazırda milli araya da girmişken böyle video yapayım dedim. En azından boş kalmamış da oluruz. Bugün dediğim gibi Fenerbahçe'miz cephesinde neler oluyor neler bitiyor bunlara bakacağız. Gündemi konuşacağız. Gidecek oyuncular, kalacak oyuncular, ondan sonra sakatlıktan çıkan oyuncular, bunları konuşacağız arkadaşlar. Hemen videomuza başlayayım. Arkadaşlar ilk konu Miha Zajc, Lincoln Henrique. Şöyle bir şey, ikisini niye aldım? Çünkü arkadaşlar konu şu. Fenerbahçe yönetimi, yani Fenerbahçe'miz yönetimde şöyle bir karar mı almış, duyumlar var. Devre arasında transfer döneminde Zajc ile yolların ayrılması ya da Zajc'ın başka takıma kiralanıp yerine Lincoln'un sözleşmesi dondurulmuştu. Lincoln'un sözleşmesini hani geri şey yapmak arkadaşlar. Kadroya yazmayı düşünüyoruz. Dondurmuştuk sözleşmesini Lincoln Henrique'nin. Ama sakatlıktan dolayı tabii ki de. Ama son dönemdeki Zajc'ın performansını da görüyoruz arkadaşlar, zaten bir hayli kötü. Aynı zamanda yabancı yani. O yüzden en azından Lincoln bizim için yararlı olabilir dönüşü. Çünkü Lincoln şöyle bir oyuncu arkadaşlar. Takımdan bir oyuncu gibi örnek verici, yani takımdaki bir oyuncudan örnek verecek olsam Ferdi Kadıoğlu gibi. Çünkü sol bek oynuyor bu adam. Sağda oynadığımı bilmiyorum ama bek oynadı. Orta saha oynuyor. İleri hatta da oynayabiliyor. Yani bu adam Ferdi Kadıoğlu'msu bir adam ve bu adamın bence harcanmaması gerek olduğunu düşünmekteyim arkadaşlar. Çünkü böyle çok pozisyonda oynayan futbolcular değerlidir diye düşünüyorum. Bunlardan birisi de zaten takımda Ferdi Kadıoğlu, ikincisi de Lincoln'dür arkadaşlar. Lincoln'un takıma dönmesi daha iyi olacaktır. Çünkü Zajc görüyoruz son dönemdeki performans. Adana Demirspor maçı, şey maçı, ondan önceki Trabzon maçı. Yani arkadaşlar görüyoruz sakatlıklar oldu. Fred sakatlandı. Gördük Zajc'ın ne olduğunu. Bu sezon İsmail Hoca hani ben şey yaparım falan diye sözleşme imzalattı. Eski İsmail Hoca da eski Zajc'ı göremedi yani. Bu belli bir şey. Eski Zajc zannediyordu adam. Eski Zajc'tan eser kalmamış.
Yani değişik bir şeye dönüşmüş. Eskiden Zajc böyle değildi. Eskiden mükemmel bir oyuncuydu.
Eskiden olsa ipe dizerdi Hazar.
Arkadaşlar Ryan Kent mevzusu. Arkadaşlar açık konuşmak gerekirse Ryan Kent iyi futbolcu, iyi topçu. Bizde süre alması konusunda da aslında bu yabancı kuralından ötürü bir tık sıkıntı var ama yine de süre alabiliyor. Ama kendisini şu ana kadar gösterebildi diyemeyiz. Gösteremedi kendisini. Normalde iyi bir oyuncu, potansiyeli olan bir oyuncu ama burada Fenerbahçe'mizde kendisini gösteremedi. Zaten takıma ilk transfer olan da aslında Ryan Kent'ti. Takımda da düşünülüyordu ama İsmail Kartal gelince işler değişti. Bir tık teknik direktör gelmeden mesela bir takımda bu sezon İsmail Kartal gelmeden önceki gibi bir takımda daha teknik direktörlük şeyi boş, koltuğu boş. Daha teknik direktörü yok takımın. Yönetim bir transfer yapıyor. Risk. Yani teknik direktör ya oynatabilir ya oynatamaz. Hadi Edin Dzeko gibi transferler, yani Edin Dzeko da İsmail Kartal'dan önce geldi diye biliyorum. Edin Dzeko'ya herkes okey der. Yani böyle dünya yıldızlarına herkes okey der. Ama Ryan Kent gibi bir yani yükselişte olan, yani daha tanınmayan, böyle daha dünya yıldızı değil de böyle şey olan oyunculara pek şey yapmazlar. Edin Dzeko'ya kimse hayır demez. Hadi Icardi de diyelim. Rakip takımdan da örnek verelim. Icardi'ye de hayır demezler. Hadi Beşiktaş'tan da örnek veriyorum. Rebic'e hayır demezler. Ama bu tür Ryan Kent gibi oyuncuları teknik direktör şey yapabilir. Oynatmayabilir. Başka takıma gönderebilir kiralık olarak. Olabilir arkadaşlar bunlar. O yüzden bir tık da bu işler risk oluyor teknik direktör gelmeden yapılan transferler. O yüzden arkadaşlar Ryan Kent de o risklerden biriydi. Risk alındı. O riskin sonucu da kötü oldu. Ryan Kent oynamadı pek. Zaten istatistik olarak da 14 maça çıkmış Ryan Kent. Bir golü var, 2 asisti var. Yani hem yabancı kuralı bir tık sıkıntıda. Pardon, Türk kuralı hani 8+3 kuralı. Aynı zamanda zaten Ryan Kent geldiğinde ilk 11 mi başlamayı düşünüyordu? Ne düşünüyordu hiç bilmiyorum. Ama süre alamayacağını herhalde düşünmüyordu ve maalesef süre alamadı. O da değişik oldu. Ryan Kent'in de şu anki mevzu başka takıma Kiralık olarak gitmesi arkadaşlar. Gidebilir, gitmeyebilir. Daha belli değil Yağız Sabuncuoğlu'nun haberi. Arkadaşlar ama giderse belki bizim için hani bir transfer yaptığımızı düşünerek Ryan Kent yerine başka böyle yedek olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Hani iyi derecede başka transfer yapabiliriz. Ya da başka oyuncu biz de kiralayabiliriz. Ryan Kent'i kiralık vererek. Olabilir arkadaşlar. Çünkü Ryan Kent'in şu an belki de kendini burada gösteremiyor ama başka ligde gösterecek. Ya da başka ligde daha da üst performans gösterecek. Ve gelecek tekrar bize gelecek ve çok iyi performans gösterecek. Yeni bir Ryan Kent göreceğiz. Belli olmaz arkadaşlar. Bu futbol yani. Futbolcular da günden güne değişiyor. Futbolun şeyi de değişiyor yani futbolcular üzerindeki etkisi. O yüzden Ryan Kent için de belki iyi olabilecek bir karar olur arkadaşlar. Arkadaşlar Ferdi Kadıoğlu mevzusu bu yine şey çıktı. Scout ekipleri full geliyor. Özellikle <laughs> Napoli scout ekipleri çok geliyor. Zaten Napoli bizi yani sürekli geliyor ekipleri. Şey için geldi zaten. Elif Elmas zamanında almışlardı. Gitti Kim Min-jae'yi aldılar. Szymański için yine göndermişler ekiplerini. Ferdi için kaç zamandır izliyorlar. Yani adamlar Fenerbahçe üretiyor, Napoli alıyor, devam ettirip götürüyor. Öyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu sezonda riskliydi, gidebilirdi. Napoli teklifte bulunmuş duyumlarıma göre. Şey gitmemiş Ferdi ve babası Ali Koç'a bırakmış. Ali Koç başkan da ön sözleşme gibi bir şey imzalamış arkadaşlar. Yani demek istediğim Ferdi'yi biz bu sezon büyük ihtimal son kez izleyeceğiz Fenerbahçe'mizde. Şampiyon yapıp gider diye umuyoruz. Ferdi de hiç böyle şey bir futbolcu değil arkadaşlar. Kötü bir futbolcu değil. Dünyanın ileride sayılı beklerinden olabilecek bir isim. Napoli'de gelişir, daha da şey olur falan arkadaşlar. Ama gidecek arkadaşlar. Bu büyük ihtimal %90 net. Bu yaz gidecek arkadaşlar transfer döneminde. Umarız şampiyon yapıp gider. Babasının bir sözü var. Şampiyon olmadan mı? Şampiyon olmadan gitmek yok. Öyle bir sözü var arkadaşlar. Bir yerde duymuştum. Ama herhalde ön sözleşme gibi bir şey imzalanmış. Bu sezon onun son sezonu. Aslında zamanında almıştık Ferdi'yi şeyden, Hollanda Ligi'nden mi ne? Ondan sonra buralara çıkardık. 20-21 sezonda hafif hafif Erol Bulut'la pek arası iyi değildi. Sonra hafif Vitor Pereira, İsmail Kartal, Jorge Jesus, tekrar İsmail Kartal diye gidecek Napoli'ye. Bence çok iyi oldu.
Kendisi için de çok iyi olacak. Fenerbahçe'miz için tabii iyi olmayacak ama finansal anlamda iyi olacak arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videom nasıl diyeyim arkadaşlar? Hafif böyle kısa değerlendirme, özet özet yaptım. Özet geçtim arkadaşlar bir nevi. Arkadaşlar maç önü, maç sonu, devre arası, ondan sonra transfer dönemlerinde son durum yayınları, böyle videolar olabiliyor arkadaşlar. Yayınlar oluyor. Böyle video atmaya da daha böyle sıklık göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu izlediniz. Bir de beğenirseniz çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız da iyi kötü çok güzel olur arkadaşlar. Ha, beğenmezseniz de dislike'a basabilirsiniz arkadaşlar. Ona da saygı duyarım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Devamı gelecek bu videoların. Siz yeter ki takipte kalın. Şu an zannedersem 142 aboneyiz. Şu an anlık olarak söylüyorum. Arkadaşlar şu 142, 200, 300, 400, 500 derken 1000, 100, 10 bin, 100 bin diye gidelim arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar kanalıma abone olursanız, like atarsanız ve bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.